Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimize başlamadan önce bu videonun sağ alt köşesindeki abone ol butonuna basıp bildirimleri açarsanız bütün tahmin videolarımızdan haberdar olursunuz. Kanalımıza bu şekilde katkıda bulunan, like atan, beğeni butonuna basan arkadaşlara şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bugün arkadaşlar on dokuz Mayıs Çarşamba İstanbul altılı tahminlerimizi değerlendirdik. dokuz koşulu bir program var. iki altılı mevcut. İkinci altılı dördüncü koşudan başlıyor. Biz ikinci altılıyı tercih ettik arkadaşlar. Maiden üç yaşlı İngilizler bin altı yüz çimde koşulacak. Ben bu koşuda e, bankomu önermek istiyorum arkadaşlar. Son koşusunda bin dokuz yüzde bir elli altı içinde yarışı beşincilikle tamamladı arkadaşlar. Yarışta e, son üç yüze kadar yarışı önde götürdü. Force etti yarışı. Bu kısalan mesafede ben çok etkili bir yarış yapıp kazanmasını bekliyorum. E, son koşusundaki e, El Profesör kazandığı yarışta arkadaşlar, tabi tabela dibinde çok yakın bitirdi yarışı da bu safkan. Ben kazanmasını bekliyorum Ayhan Kurşun idaresinde. on dört numaralı Lucenza benim bankom arkadaşlar. Günün ikinci ayağı ise arkadaşlar handikap on dört dişi dört yaşlı Araplar iki bin sentetikte koşulacak. on altı safkanın mücadele edeceği bir koşu. Benim bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa arkadaşlar son koşusunu iki bin yüz sentetikte iki yirmi yedi derece ile tabela dibinde tamamladı arkadaşlar. Bence grupta çok müsait bir grup bu safkana. iki numaralı Tanır Kız da bu koşuda etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. Rakip olarak önerebileceğim safkansa arkadaşlar son koşusunu bin yedi yüz çimde bir ellide kazanıp gelecek olan, bence ihmale gelmez arkadaşlar bu safkanda bir numaralı Gülçin Sultan da bu koşuda etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Diğer bir önerebileceğim safkansa arkadaşlar bin dokuz yüz çimli iki on gibi iyi bir dereceyle gelecek olan elli kilo avantajıyla arkadaşlar on altı numaralı Ağdaşlı da bana göre sarhaf temsilcisi arkadaşlar etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. Diğer bir önerebileceğim safkansa bin dört yüzünü bir otuz beş içinde tamamladı sentetik yarışını arkadaşlar. İhmale gelmeyecek bir safkan. Akın Sözen idaresinde altı numaralı Manas'ın Anası da arkadaşlar etkili bir yarış gelebilir. Uzayan mesafe lehine diyorum arkadaşlar. Dikkat bu safkana da.
Son olarak da sürprizde önerebileceğim bir safkan arkadaşlar. Son koşularını kaba kumda koştu arkadaşlar. Bir önceki bin dokuz yüz kumu iki yirmi içinde tamamladı. elli dört kilo avantajıyla arkadaşlar yedi numaralı Suyumbike'de etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. Bu safkanların da bu koşu için yeterlidir diye umut ediyorum en azından arkadaşlar. Bu koşuyu beş safkanla geçebilirsek e, iyi olacak diye düşünüyorum. Umarım yanılmayız bu koşu için. Ve günün üçüncü ayağı arkadaşlar satış iki üç yaşlı İngilizler bin beş yüz sentetikte koşulacak. on dört safkanın mücadele edeceği bir koşu. Ben bu koşuda ilk olarak önerebileceğim safkansa arkadaşlar birinci ay doğumlu, e, ilk defa koşmasına rağmen bence çok etkili bir yarış yapacaktır. Hazırlıkları müthiş arkadaşlar. bin iki yüzünü bir on sekiz, dört yüzünü yirmi dört gibi iyi bir hazırlıkla geliyor. Bu grupta arkadaşlar çok e, vasat bir grup bana göre. Ben bu koşuda etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Bir numaralı Baba Mikey ilk olarak önerebileceğim safkan arkadaşlar. Victoria Galop temsilcisi. Rakip hanesinde ise arkadaşlar önerebileceğim ilk olarak safkansa son koşusunu bin dört yüzde bir yirmi dokuz içinde tamamladı arkadaşlar. Yeterli bir tatminkar bir derece bana göre. sekiz numaralı End of Trouble'da etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. Diğer bir önerebileceğim safkansa uzunda iki yarış gördü ama bana göre kısa mesafede daha etkili koşacağını düşündüğüm, hazırlıkları da müthiş arkadaşlar. bini bir sıfır gibi hazırlıklarla geliyor arkadaşlar. Dikkat bu safkana, on üç numaralı Yiğido'da etkili bir yarış gelebilir elli iki kilo ile arkadaşlar. Dikkat bu safkana diyorum. Diğer bir önerebileceğim safkansa hazırlıkları gene iyi olan bir safkan arkadaşlar. iki bin sentetikte de kazandığı yarışta iki on gibi yeterli bir derecesi var arkadaşlar. Bu safkanda ihmale gelmez diyorum. dört numaralı Atalay da bu koşuda etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. En son olarak da önerebileceğim diğer bir safkansa arkadaşlar gene bin beş yüzünü bir otuz dört içinde tamamlayan, ihmale gelmez diyorum arkadaşlar. Uzun ara sonrası yarış gördü. üç numaralı We Will Rock You da Mehmet Kaya idaresinde etkili olacaktır arkadaşlar. Geçen de önermiştim safkanı ama ilk e, yarış gördüğü yarışta etkili olamadı. Ben, e, bu yarışta etkili olmasını bekliyorum arkadaşlar. Hazırlıkları tatminkar. Dikkat bu safkana da. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün dördüncü ayağı arkadaşlar Dünya Arı Günü koşusu. Kısa vade altı, dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz çimde koşulacak. altı safkanın mücadele edeceği bir koşu arkadaşlar. Bana göre bu koşuda çok birbirine denk bir grup arkadaşlar. Öne alabileceğim bir safkan da sadece üç numaralı Tunç Siperi biraz farklı gibi görünüyor ama bu mesafe bana göre e, rakipleri var bu koşuda. E, tabii öne alabileceğim bir üç numaralı Tunç Siperi var ama ben bu koşuyu kapatmaktan yanayım. Risk almak istemiyorum bu koşuda. Bana göre arkada geride kimin geleceği belli olmayan bir grup var arkadaşlar. Birbirlerine çok denk bir grup. Bu koşuyu hepsi diyorum. Yorumum bu şekilde.
Beşinci ayaktayız arkadaşlar. Handikap on altı dört ve yukarı Araplar bin altı yüz çimde koşulacak. Yine kalabalık bir koşu arkadaşlar. on dört safkanın mücadele edeceği bir koşu. Ben bu koşuyu da kalabalık önermekten yanayım arkadaşlar. İlk olarak önereceğim safkansa son koşusunu iki bin yüz sent çimde iki yirmi bir gibi e, Yetim Ahmet'in arkasından tabela içinde tamamladı arkadaşlar. E, ekürüsüne fedailik yaptı. üç numara Arapovic kazanmaya yakındır diyorum arkadaşlar. Alternatif banko olarak da önerebilirim. Tabi bu safkana ciddi rakipleri var arkadaşlar. İlk olarak da ciddi rakip olarak önerebileceğim son koşusunu bin beş yüz sentetikte bir kırk içinde kazanıp gelecek olan altı numaralı Lazoğlu'nun bana göre çok ciddi rakip olacaktır. Diğer bir önerebileceğim safkansa arkadaşlar, geçen de önermiştik alternatif banko olarak ve kazanmıştı arkadaşlar. Çok etkili yarışlar yapıyor. Çok formda. beş numaralı Ciğerle'den de Ayhan Kurşun idaresinde ihmale gelmez diyorum arkadaşlar. Ve diğer bir önerebileceğim, geçen de birinci at önermiştik arkadaşlar. Bana göre etkili bir yarış yapacaktır. Gene dört numaralı Bana Müsaadede son koşusunu bin dört yüz çimini bir otuz içinde tamamladı. Çok etkili bir yarıştı arkadaşlar. Dikkat bu safkana da. Ve diğer bir önerebileceğim safkansa arkadaşlar, geçen de önermiştik ama e, tabela dibinde tamamladı yarışı. Çimde farklı koşacağını düşünüyorum. Turbo temsilcisi bir numaralı Alemin Kralı da arkadaşlar etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. Son olarak da sürprizli arkadaşlar, ben elli kilo avantajını kullanmaya çalışacağını düşündüğüm yarış gördü arkadaşlar. dokuz numara Malibu'nun oğlu da bana göre etkili bir yarış yapabilir. Müslüm Çelik idaresinde dikkat bu safkana da diyorum arkadaşlar. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün son koşusu altıncı koşu arkadaşlar. Maiden bir koşu. üç yaşlı İngilizler bin altı yüz çimde koşulacak. on beş safkanın mücadele edeceği bir koşu. Ben bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa arkadaşlar bin dokuz yüzünü bir elli yedi içinde tamamlayan, e, ve üç numaralı Bianco arkadaşlar, Victoria Group temsilcisi bana göre etkili bir yarış yapacaktır. Dikkat bu safkana diyorum. Rakip hanesinde ise arkadaşlar önerebileceğim diğer bir safkansa iki numaralı Asil Yürük, çalışmaları müthiş arkadaşlar. Çok iyi bir hazırlıklarla geliyor. Uzun ara vermesine rağmen Ayhan Kurşun idaresinde bana göre etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. Diğer bir önerebileceğim safkansa arkadaşlar, hayatının ilk koşusunu koşacak olan ama anneden Sweet Brown'la kardeş olan hazırlıkları tatminkar arkadaşlar. Dikkat bu safkana diyorum. on beş numaralı Vilenda'da etkili bir yarış gelebilir. Dikkat arkadaşlar. Ve bin beş yüz sentetiğini bir otuz dört içinde tamamladı arkadaşlar. Mendip temsilcisi on iki numaralı Deep Ross arkadaşlar. Geçen de önermiştik. Tabela dibinde tamamladı ama bu koşuda rakipleri müsait arkadaşlar. Etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. Anneden de Amerikan orijin bu arkadaşlar, bu safkan arkadaşlar.
Diğer bir önerebileceğim safkansa arkadaşlar, son koşularına aldanmayın derim. E, Mehmet Kaya idaresinde anneden Gold Balat'la anneden kardeş olan arkadaşlar beş numara S S'li Onur da ihmale gelmez arkadaşlar. Uzun ara verdi ama bence bu koşuda etkili bir yarış yapabilir. Müthiş hazırlıkları var arkadaşlar. Dikkat bu safkana da. Diğer bir önerebileceğim safkansa arkadaşlar, son koşusunu bin beş yüz sentetikli bir otuz dört içinde tamamladı arkadaşlar. Bu safkana da dikkat diyorum. sekiz numaralı Harbor Master'da Torok temsilcisi bence etkili bir yarış yapacaktır arkadaşlar. Sentetikte bir yarış gördü ama arkadaşlar çimi farklı koşar. Anneden Casalinda arkadaşlar, ihmal etmeyin bu safkanı derim. Anneden Casalinda ile kardeş bu safkan arkadaşlar. Bence çimi çok etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. dokuz numaralı K of Heaven'da ihmale gelmeyecek hazırlıklara sahip arkadaşlar. Dikkat bu safkana da ve son olarak da iki bin sentetiğini iki sıfır sekiz içinde tamamlayan altı numara Eşkıya da ihmale gelmez arkadaşlar. Ve yine bir İstanbul programının sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. İstanbul'da genel anlamda başarılıyız. Umarım bugün de başarılı bir yarış geçiririz. Son olarak da kanalımıza abone olmayan arkadaşlara kanalımıza abone olup bize motivasyon sağlamalarını bekliyoruz arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli. At koşar, May tahmin kazandırır diyerek bir sonraki tahmin videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.